Hazır olduğunuzda başlayabiliriz.
Hazırız.
Tamam, okey. Hmm. Evet, biraz evvel de söyledim. iki bin yirmi üç yılının son günlerindeyiz. Bu akşam ekonomi akşamı. Ekonominin partisi olur mu? Bence olur. Aslında bunu galiba iki bin yirmi dört yılında anlayacağız. Bu geceyi organize eden, bu gece önemli ekonomistleri bir araya getiren borsacı ve aynı zamanda tabii ki Türkiye'nin ilk ve Türkiye'ye finansal anlamda astrolojiyle tanıştıran tek ismi Aylin Çetiner'le beraberiz. Aylin, harika bir akşam.
Merhaba, hoş geldin. Ee, teşekkür ederim geldiğin için.
Hoş bulduk.
Ee, artık geleneksel hale dönüştü. Ee, her sene yılbaşından bir hafta önce biz partimizi yapıyoruz. Hem finansçılar var hem de finansal astrolojiyle ilgilenenler var. Ee, hep birlikte keyifli bir gece geçiriyoruz inşallah.
iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi üç yılı adına söylediğin birçok öngörün her zamanki gibi tabii ki yerini buldu. Ee, ne söylemiştim? Bir iki bin yirmi üçe dair bir hatırlayalım mı? Neydi öngörülerin? Hangileri oldu?
Aa, bunları sen daha iyi takip ediyorsun aslında.
E tabii ki doğal olarak ben yayınlara biraz ara verdiğim için <laughs> genelde hep telefon konuşmalarımızda bunu öğreniyorum ama.
Ben söylüyorum ve gidiyor. <laughs> Evet. Ee, yani öngördüğümüz gibi daha çok borsayla ilgilendik tabii ki. Biz esas olarak borsacıyız zaten. Ee, borsa çok hareketli oldu. Çok güzel paralar kazandırdı. Fakat maalesef ki bazıları bu paraları tutamadılar. Bu tabii ki benim başka bir çalışma alanım daha var biliyorsun, daha spiritüel. O bilincimizin arkasında kalan bazı sorunlardan kaynaklanıyor. Bazı dengesizliklerimizden ki hepimizin var aslında yani, e, bazı hayat alanlarında. E, kimi de onları deneyimlemek zorunda kalıyor. Kimi de, e, parayı kaybetmeyi deneyimlemek zorunda kalıyor. Bu çok enteresan bir deneyim alanı. E, parayı kaybetmesi için önce parayı bulması gerekiyor değil mi? Bunu deneyimlemek için. O yüzden bazen çok para kazanılıyor, sonra arkasından gidiyor. E, sorun değil, yani yola devam. Önemli olan her daim oyunda kalabilmek. Çünkü oyunda kalmayı beceren insan, e, mutlaka ve mutlaka, e, o kazancı daha düzgün bir şekilde, daha bir rutine oturtup düzenli bir şekilde devam ettirebildiğini gördüm ben bu kadar senelik hayatımda, borsacılık hayatımda. E, inişler çıkışlar oluyor. E, maalesef ki eğitim ücretli bir şey. Yani ya bunun eğitimi alınıyor, e, ya da piyasa bu tahsilatı, e, yapıyor.
Kesinlikle.
Ee, biz tabii önümüzde hiç örnek yoktu. Bu işin okulu yok. Bu sebeple e, kaybedip kazanıp e, doğru yolu bulanlardanız. Bence önemli olan e, belli bir e, düzenlilik içinde getiri elde edebilmek. Çok şükür iki bin yirmi üç senesi çok güzel geçti. Tüm takipçilerimiz için de öyle oldu. Ee, önümüzdeki seneyi soracaksındır sen şimdi.
E tabii ki so- şimdi sormadan bırakmayacağım ve genelde hep şöyle bir şey oluyor ya, astroloji dendiğinde e, her zaman muallakta kalan mutlaka bir yüzde on beşlik bir dilim tabii ki var astroloji adına da, ama hep şunu bekliyorlar, eğer bu işin içinde astroloji varsa yüzde yüz net konuşulur gibi bir beklenti var.
Tabii ki. <laughs> Tabii.
E, böyle bir şeyin olmadığını astrolojiyle ilgilenenler, takip edenler çok daha iyi biliyorlar elbette ki, ama senin burada normalde de astrolojinin dışında da borsacı olarak fikirlerini beyan etmen, teknik olarak da bu işi bilmen çok önemli bir ayrıntı.
Ben şöyle bir şey ekleyeyim. Ee, evet, bazı şeyler kadere girmiş ve o olacak. Ama aslında sistem böyle çalışmıyor. Astroloji bize yolu gösteriyor. Seçeneklerin var. Sen şimdi bugün buraya geldin, e, gelmemeyi seçebilirdin. Yani üşenebilirdin, bir şey olabilirdi.
Hı hı.
E, başka bir seçenek devreye girerdi. Şimdi aynı bu şekilde herkesin haritasında da bir yol var. O yolu yürümeyi tercih eder ya da etmez. Bu kişinin tamamen kendi e, hür iradesiyle seçeceği bir şey. Astroloji her şeyi gösteriyor. Eminim her şeyi gösterdiğine. Ama biz e, bilgimiz kadarını görebiliyoruz ancak. Yani e, sorun bizde, <laughs> astrolojide değil. Buna kesinlikle eminim.
E, peki kova çağı beklenen o kova çağı geldi.
Evet. Senin de çok böyle heyecanla beklediğin, çünkü kriptolar yükselecek diyor.
Peki.
<laughs>
<laughs> İlla kripto yayınları Aylin'le, hani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aylin ne kadar çok uzun zaman kriptodan e, uzak durmaya çalışsa da bir şekilde hadi kriptoya girmelisin dediğimde de gerçekten Aylin bunun üzerine astrolojik çalışmalar yaptığında da verdiği tarihlerin e, ne kadar doğru işlediğini ben bizzat yaşadım ve gördüm. Çünkü kriptoyu dışarıdan takip eden biri değilim. Kriptonun içinde olan biriyim. Hatta kripto ile ilgili ilk yayınları yapan insanlardan bir tanesiyim. Dolayısıyla e, şimdi Aralık ayında böyle heyecanlanan e, bir şeyler oldu kriptoda ve sen de bunu söylemiştin zaten.
Evet.
E, yavaş yavaş başlayacak diye. Ocak ayı var, Şubat ayı var. iki bin yirmi dört yılında hemen kriptoyu sorayım. Biraz evvel Kürşat'a da sordum. Senin kripto ile ilgili fikrin ne iki bin yirmi dört yılında?
Ee, öncelikle kriptodan ziyade bu teknolojinin çok büyüyeceğini bilelim.
Peki.
Ve her ne iş yapıyorsak yapalım, teknolojiyi hayatımıza entegre etmek zorunluluğunu bilelim. Yani fabrikatörseniz de e, artık değişmek zorundasınız.
Zaten işte şirketlerin ömürleri de kısalmış. Yani bin dokuz yüzlerin başından bu yana baktığınızda şirket ömürlerinin öyle elli altmış senelerden artık yirmi otuz senelere düştüğü, yirminin altına düştüğü iyi ve büyük şirketlerden bahsediyorum. Böyle bir dönemdeyiz. Bunun yanında belki de genç birisinin çok büyük paralar kazanabildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Artık açılımları çok büyük ve global düşünmeli herkes. Biz de aynı şeyi yapmalıyız. Kripto bize bu yolda yürürken çok yardımcı olacak gerçekten. Dünya bu tarafa doğru gidiyor. Bu teknoloji çok büyüyecek ve her yere entegre olacak. Dolayısıyla biz de çok dikkatle takip edeceğiz. Ama kripto yatırımcılarına benim tabii ki bir önerim olacak ama onlar dinlemeyecekler. Ben bunu da söyleyeyim.
Ke- kesinlikle. <laughs>
<laughs> Pek çoğu ölecek. Yani oradaki sıkıntı bu. Ya bunlar ya çok uçuyorlar ya da ölüyorlar. Dolayısıyla arkası sağlam olanları, yani bir hikayesi olanları tercih etmek gerekir. Biz aynen borsada da bunu yapıyoruz zaten. Arkası sağlam olan şirketlerin doğru zamanını belirliyoruz. Şirket şahane bir şirket olabilir ama doğru zaman olmayabilir onun için. Zaten benim analizlerim de hep buna yönelik. Çok şükür çok güzel çalıştığını gördüm. Yani ilk başladığım senelerde benim de çok soru işaretim vardı. Çünkü önümde hiç örnek yok. Yani bana Aylin şu da şöyle çalışır bu piyasada diyebilecek bir tek kişi bile yok.
Hı hı.
Hepsini kendim keşfetmek zorunda kaldım. Çok çalışmak zorunda kaldım. Ama bugün diyebiliyorum ki bu iş gerçekten çalışıyor. Nasılını sormayın, çalışıyor. Ona bakın.
Tamam.
E, kriptoda da sen zaten gördün. Şimdi artık Ocak'tan itibaren, Ocak sonuna doğru Plüton e, Kova burcuna geçiş yapıyor. Ekim, Kasım e, biraz problemli, tekrar geri dönecek çünkü. Burada dikkat edilmesi gereken dönemdir. iki bin yirmi dört için söyleyeyim. Ekim, Kasım, e, hatta işte Ağustos'un ortasından alayım ben bunu. Son çeyrek e, biraz zor olacak.
Hı hı.
Çünkü bir önceki Plüton'un burç değiştirmesi, yeni burcuna geçti, geri geldi ve o arada bir Lehman Brothers olayı patladı.
Evet.
Şimdi maalesef ki üzülerek şunu söyleyeceğim, bu sene çok ölecek şirket var. Yani bunları büyük şirketlerde de göreceğiz. Bunu bir süredir de söylüyorum zaten. iki bin yirmi dört sonuna bu konuda dikkat edilmeli. Fakat Nisan ayında öyle bir yapı var ki, ya nasıl sürprizlerle karşılaşacağız?
Birazcık tüyo alalım o zaman. Birazcık alalım.
<laughs>
Her hafta Aylin'in yayınları devam edecek. Aslında e, haftalık yayınları takip etmek çok daha doğru. Neden? Daha detaylı bakıyorsun, daha detaylı inceliyorsun.
Kesinlikle.
E, ama gene de hani şöyle baktığın kadarıyla ufak ufak tüyolar da alalım senden.
İlk üç ay zor. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz buralar güzel.
Ee, ama şöyle söyleyeyim, bunu son iki senedir söylüyorum. Yaz tatili yapmayacağız, çalışacağız. Çünkü problem olduğu vakit bizler daha çok para kazanabiliyoruz. Ee, bu bir fırsatçılık değil, yanlış anlaşılmasın. Krizi fırsata dönüştürmek değil. Ee, bizim yaptığımız doğru olanı yapmak. Ben doğru olanı belirlerim. Doğruyu bilmeyen kaybediyor. Maalesef ki e, bu işin e, şeyi bu, doğası bu. E, dolayısıyla bu sene de çok çalışacağız. Çünkü riskler belirsiz. Yani Satürn e, Balık burcundan geçerken tüm sınırları, kuralları kaldırdı.
Hı hı.
Bir belirsizlik var. Uranüs zaten Boğa burcunda, Plüton da işte Kova burcuna geçince oh, yani nereden siyah kuğu çıkacağı her an her yerden e, çıkabilir.
Eyvah.
Fakat bunun yanında gerçekten çok sürpriz gelişmeler olacak Nisan ayı civarında.
Takip edeceğiz ama e, şunu da merak ediyorum.
Nisan, Mayıs.
Özellikle tabii bu senin en parlak olduğun, en ışıltılı olduğun alan borsa. E, iki bin yirmi dört yılının e, aralıklarını biraz alabilirim senden. Borsanın en canlı olduğu, en aktive olduğu dönemler desen.
Ee, canlılık tüm yıl boyunca, çünkü canlılık çok güzel bir soru sordun. Bizim için canlılık önemli. İniş ya da çıkış önemli değil aslında. Ee, düşüşlerde de iyi bir trader, iyi bir borsacı para kazanabilir. Ee, o yüzden tüm sene boyunca canlı olacağımıza emin olabilirsin.
O zaman
İlk çeyrek zor olacak, e, ikinci ve üçüncü çeyrek daha rahat olacak, dördüncü çeyrek yine zor olacak ve iki bin yirmi dördü zorluklarla kapatacağız. Ama şunu söyleyeyim, biliyorsun bir tarih belirledim.
eyvah.
Maalesef ki o belirlediğim iki bin yirmi iki senesinde belirledim ve paylaştım.
Biliyorum.
Maalesef ki o tarihte depremle karşılaştık. Ee, kolektif sevgiyle bağlantılıydı öncesinden oraya gelen ve oradan itibaren biz aslında yaklaşık iki bin otuza kadar sürecek bir yükseliş e, trendine girmiş bulunuyoruz. Kötü hiçbir şey olmayacak demek değil, böyle bir şey mümkün değil ama özde iyi enerjiler de artacak bu dönemde.
Ee, çok konuşulan bir konu daha var. E, dolarla ilgili birçok ekonomist açıklama yapıyor. Hatta astrologlar da açıklama yapıyorlar ve diyorlar ki birdenbire biz doların e, dörtlere, beşlere hatta ikilere düştüğünü göreceğiz. Bu konuyla ilgili gerçekten fikrini merak ediyorum.
Hı hı. Türkiye borçlu bir ülke, bunlar hayal ürünü.
Çok net bir cevap geldi. Ee, önümüzdeki mesela...
Yani Amerika e, sürünse de bizim borcumuz var.
Okey. En azından iki bin yirmi dört yılı adına galiba bu kaygıyı duymasın dolar yatırımcıları.
Evet. Orada yirmi dokuz elli idi bizim iki bin yirmi dört sonu için Kürşat'la hemfikir olup da paylaştığımız yer.
Hı hı. Aha, aha.
E, ondan sonra yani getiri nedir? E, Standardın üstünde bir kazanç elde etmeye çalışırız biz. Dolardan artık benim böyle bir beklentim yok. Biliyorsun doların uçacağı zamanların tarihlerini paylaştık.
Biliyorum. Evet, evet.
Ee, böyle bir tarih yok. Ha, küçük şeyler olabilir, küçük dönemsel hareketlikler olabilir.
Peki.
Ee, ama hayır, böyle bir beklentim yok.
Yine o zaman en çok konuşulan diğer bir konu. Ee, o da parlayan bir yıldız. Güzel de kazandırıyor. Galiba kazandırmaya da devam edecek. Altın ve gümüş.
Altın, evet. Evet, altın, altın çok dikkat çekici iki bin yirmi dört senesi için. Ee, altını sene ortalarında çok dikkatli takip etmek lazım pozisyon açmak için, e, pozisyonu olmayanlar için. iki bin yirmi dört altınla ilgili çok önemli bir sene. Özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreği.
Gümüş için ne söylüyorsun?
Ee, gümüş için zaten Plüton Kova burcuna geçtiği andan itibaren etkili olacak. Ama e, altın her zaman bir numara.
Ee, ve tabii ki astrolog olarak hayata dair de bir şeyler öğrenelim. Deprem olacak mı onu sorayım.
Hayata dair.
Herkes çok merak ediyor.
Evet.
Ee, onun dışında e, iki bin yirmi dört yılı artık gerçekten tamam son noktaya gelip ama bir şeylerin hakikaten negatif anlamda bittiği bir yıl mı olacak? Genel anlamda senin iki bin yirmi dört yılı adına söyleyeceklerin neler?
Sevgi ve şefkat çok önemli. Ee, hepimiz sevgide kalalım derim. Ee, alanımızı, alanımız olduğunu fark edeceğiz. Ee, hepimizin titreşen varlıkları olduğunu, tek canlının insanlar olmadığını, üzerinde yaşadığımız dünyanın da canlı olduğunu, zaten bunları yavaş yavaş gördük. Ee, tüm canlılara şefkatli olmayı, e, hepsiyle aslında aynı bir olduğumuzu herkesin fark etmesini diliyorum iki bin yirmi dört için. E, aksi takdirde zaten e, bizim bunu fark etmemiz için sistemden çok farklı uyarılar gelecektir. Ben sevgiyle kalın diyorum iki bin yirmi dört için sadece.
Teşekkür ederiz. Biz aşağıda devam ediyoruz Ekonomi Partisi'ne.
Evet. <laughs> Partiye gidiyoruz şimdi.
Ee, partiye gidiyoruz şimdi. Görüşmek üzere. Herkese iki bin yirmi dört yılında bol kazançlar diliyoruz. Aylin Çetiner yayınlarıyla kaldığı yerden devam edecek. Belki sürprizler de olabilir. Önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ay çok güzel oldu.
Evet, harikasın. Ben ineyim.